Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Performans krem. Performans arttırıcı.
görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte yeni çıkan Random Booster Shelter Drake'in kutu açılımını yapacağız kardeşimle beraber. Şöyle hemen kutularını inceleyelim. Gördüğünüz gibi 25, 40, 35 gösteriyor verilerini. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Ben buradakini açacağım. Kardeşim de bunu iki ayrı hesaptan sipariş verdik. Bakalım. Buradan istediğim tabii ki prize ve buradan da bu gold olanı istiyorum. Daha önce arkadaşlar Pendragon takımından şöyle bu iki Beyblade'i açmıştık. Homage Beyblade'lerden şu anda bu sarı olan Shelter Drake arkadaşlar bana biraz Gaia Dragon'u hatırlatıyor. Yani hepsine birer tane yaptılar. Gaia Dragon'a yapmamaları biraz ilginç. Bu kırmızı da gerçekten güzel görünüyor. Bakalım. Gaia Dragon ya da kırmızı olan Shelter Drake istiyoruz. Bakalım hangileri çıkacak. Hemen ben benimkini açarak başlıyorum. Hızlıca şuradan açalım. Bismillah diyerek. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Kağıdından anlaşılıyor sanırım bunların ne çıktı ama. Şöyle kutusunu çıkardık. Kağıdına bakmadan açmak istiyorum. Şu şekilde şunu hiç bakmadan buraya indirdim. Bakalım bu Random Booster'dan ne çıkacak arkadaşlar. Yine tabii ki meyve bıçağımızla açıyoruz. Şöyle zarar vermeden hızlıca Beyblade'imizi özgür bırakalım. Evet, hızlıca bir hissiyat kontrolü yapmak istiyorum. Bu sanırım blade kısmı. Bu aynıdır. Şöyle bit kısmı sanki biraz sivri gibi ama emin olamadım. Biz hemen arkadaşlar şunu açalım. Kaderdeki neymiş bunu öğrenelim. İlk random booster'ımızı açalım şöyle. Geliyor ve sarı çıktı. Sarı renk Shelter Drake yani Gaia Dragon istediklerimden birisiydi, o yüzden üzülmedim açıkçası. Gerçekten güzel görünüyor. Ben de şöyle hemen bir inceleyeyim. Hemen diğer parçalarını da açalım hızlıca. Sarı çıktığına göre artık gerilim yapmanın manası yok. Şöyle 5.70 Ratchet arkadaşlar. Biraz bana Wizard Rod'un Ratchet'ını anımsattı. O da mı 5.70'ti bilmiyorum ama şöyle renkleri hafiften benziyor. En sonunda bit kısmını çıkaralım. Bit kısmı da orb olması lazım. Yani yuvarlak. Evet, bitin de kısmı limon rengi gibiymiş gerçekten. Güzel. Hemen hızlıca Beyblade'imizi birleştirelim ve diğer paketimize geçelim. İlk paketimizden bana Gaia Dragon'u anımsatan bu Beyblade çıktı. Hemen kardeşime bıçağı veriyorum. O aça dursun. Ben de o sırada bunu birleştireyim. Yavaştan şöyle. Evet. İlk Shelter Drake'imiz bu şekilde. Şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar serinin ilk Beyblade'lerinin neredeyse hepsini aldım. Bunların çoğu bende yoktu. Direkt UX serisinden başladım. Bunların da yavaş yavaş açılımları gelecek. Evet, yavaştan paketimizi açıyoruz. Sanırım Blade çıkmış. Bakalım ne çıkacak. Bakın yavaştan ne çıkacak. Evet, yavaştan paketimizi açıyoruz. Çek bakayım ne çıkacak içinden. Ve işte budur.
Tam olarak da beklediğim çıktı arkadaşlar. Sonunda prize'ı çıkardık. Denge tipi olması lazım. Gerçekten 1 bölü 3 mü şansı? 1 bölü 6 mı, öyle bir şey olması lazım ama gerçekten de güzelmiş. Aslında pek bir farkı yok. Sadece rengi farklı. Bakalım diğer parçalar nasıl? Kardeşim genelde böyle şeylerde şanslıdır kutu açılımlarında. Ve son olarak da bit kısmı. Bit kısmında taktıktan sonra herhalde GP olması lazım. Bu da aynen. Denge tipi Beyblade arkadaşlar bu şekilde. Prize'ı bulduğumuza sevindim. Bakalım bu ikisinden hangisi daha güçlü, hemen bir deneme atışı yapalım. Hemen bu ikisini bir kapıştırmak istiyoruz. Şöyle bu sahada kısaca. Evet, benimki stamina 12 denge tipi. Ve dışarı çıktı. Biz yavaştan X sahasını getirelim ve X sahasında hemen maçlara başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen yeni Shelter Drake'imizi bir test etmek için maçlara başlayalım. Önce sarısıyla bir kırmızısını bir kapıştıralım bakalım hangisi daha güçlüymüş. Evet, stamina tipi olan biraz daha saldırgan. Evet, ufak bir çarpışmadan sonra stamina tipi olan Gaia Dragon dediğim benim ilk maçını kazandı. Hemen bir maç daha. Evet, yine stamina tipi olan burada maçını kazandı. Biz hemen arkadaşlar şu prize olanla birkaç maç daha yapacağız. Eğer isterseniz ileride sarısıyla da maçlar gelecektir. Hemen bunu kardeşime veriyorum o çıkarttığı için. Ben de bugün sıradan birkaç Beyblade ile maçlara başlıyorum. İlk maçta kullanacağım Beyblade Transword. Hemen ilk maçta başlayalım. Köşeden geri geldi. Derken Transword'dan bir Extreme Dash yedi ve maçını kaybetti. Bir maç daha yapalım. Bakalım Shelter Drake ne kadar güçlüymüş. Evet, denge tip Beyblade ama maalesef şu ana kadar çok bir şey yapamadı. İlk maçta kaybetti. Hemen ikinci maçta rakibi Leon Claw. Evet, Leon Claw'dan bir Extreme Dash geldi. Derken işini bitirdi. Ve ikinci maçında kaybetti. Bir de şu Beyblade'i ben alayım bakalım elime. Ben de merak ediyorum bakalım ne kadar güçlüymüş. Hemen ikinci maç. İkinci maçta da ben kazandım. Hemen üçüncü maç. Leon Claw'la da güzel bir çarpışma yaptı ve burada Leon Claw'ı yenmeyi başardı. Sıradaki maçta rakibi Duranza. Bakalım Duranza'ya karşı bir şey yapabilecek mi?
Stamina'ya kaldı olay. Duranza daha iyi görünmesine rağmen az bir farkla sanki Duranza kazandı. Sıradaki maçta rakibi Durayga. Biraz daha sanırım düz bir atış yapmanız lazım arkadaşlar Shelter Drake'le. Az bir farkla burada Duraiga'ya karşı kaybetti. Bir de Duraciel'e karşı kapıştıralım. Bakalım Duraciel'i yenebilecek mi? Güzel bir Extreme Dash yaptı ama stamina'dan yana bence biraz eksikliği var. Benim çok merak ettiğim bir de Golem Rock maçı var. Bakalım Golem Rock benim en sevdiğim X Beyblade şu anda. Bakalım Golem Rock'ı yenebilecek mi? Bu maçını da kaybetti. Kenardan geldi ve Golem Rock'a işlemiyor gördüğünüz gibi. Sanırım patlayacak. Bayağı sert sesler çıkarıyor. Gördüğünüz gibi Golem Rock rahat bir şekilde maçını kazanmayı başardı. Hemen sıradaki rakibi arkadaşlar Crimson Garuda. Agresif başladı biraz derken Extreme Lane'den dışarı çıktı. Hemen ikinci maç. Bakalım stamina'da bir şey yapabilecek mi? Derken maçını kaybetti. Bir iki elde şu stamina olanla oynamak istiyoruz. Bu sefer rakibi arkadaşlar Cobalt Dragon. Bakalım Cobalt Dragon'a karşı nasıl kapışacak. Bu gold renkli biraz daha güçlü sanırım orijinal kombosuna göre. Bakalım Cobalt Dragon'u yenebilecek mi? Bir de orijinal kombosuyla kapıştıralım Cobalt Dragon'a karşı. Az farkla Cobalt Dragon yendi. Cobalt Dragon'dan seri Extreme Dash'ler geldi. Ve maalesef yenildi burada. Sıradaki maçta rakibi arkadaşlar Samurai Saber. Gerçekten sesi bile başka. Güzel bir patlama. Şu stamina mücadelesini bir merak ediyorum. Bakalım Wizard Rod'a karşı bir şans olacak mı? Bir de sarı olanı Golem Rock'a karşı deneyelim. O da merak ettiğim maçlardan birisi. Burada Samurai Saber'a karşı da kaybetmiş oldu. Hemen şu gold versiyonlu olanı şu iki Beyblade'e karşı bir deneyelim hızlıca. Bakalım Golem Rock'ı yenebilecek mi stamina'da? Güzel bir vuruş. Denge tipi olan yenememişti. Ve ilk defa burada patladı. Bir de Wizard Rod'a karşı bir kapıştıralım. Bakalım Wizard Rod'u yenebilecek mi? Wizard Rod'da arkadaşlar bildiğiniz gibi çok yüksek stamina'ya sahip bir Beyblade. Boyu da uzun.
UX Beyblade'lerine karşı biraz zayıf gibi sanki. BX serisinden Beyblade bu arada. Evet, gördüğünüz gibi maalesef yenemedi. Biz hemen maçlara devam ediyoruz. Bir tane daha arkadaşlar birbirlerine karşı bir maç yapalım. Bakalım hangisi daha güçlüymüş. Stamina tipi olan sanki biraz daha iyi gibi. Gördüğünüz gibi orijinal olanın çok fazla staminası yok. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar orijinal olan patladı burada. Artık son iki maç, son iki maçta önce Leon Crest'e karşı sonra da Dranbuster'a karşı kapıştıracağız ve maçlarını bitireceğiz. Bakalım defans tipi olan Leon'a karşı nasıl? Bu Beyblade ilk çıktığında arkadaşlar ben bunu daha kalın olduğunu sanmıştım gerçekten. Çünkü demiri yukarıdan bakınca bayağı kalın gözüküyordu. Şöyle bakınca yani bayağı ağır gibime geliyordu ama yandan bakınca gerçekten ince bir demiri varmış. Artık son rakibi Dranbuster. Bakalım Dranbuster'a karşı kazanabilecek mi? Sağlam bir Extreme deşerse patlayabilir. Ama Dranbuster'ın staminası tükendi. Hemen artık son maç. Ve burada Dranbuster'ı yenmeyi başardı. Yeni Shelter Drake'ler böyleydi arkadaşlar. İstediklerimizin çıkmasına sevindim gerçekten. Değişik ve güzel, elimizde bulunsun.
Hepimiz aynıyız.
Nadir bir Beyblade. Bunu çabucak bulmamıza sevindim.
Irkçılık yapmayın.
Daha fazla X videoların devamının gelmesi için arkadaşlar kanala beğeni atıp abone olmayı unutmayın.
Lütfen bizler korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı dahi sevmeyin. İnsanlar biz aynıyız.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Türkiye'li, Japon yerli, Çinleri, Amerikalı, Senegalli, Gambiyalı, Afrika, Nijeryalı.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hepinizi seviyorum. Irkçılık olmaz. Siyah beyaz Beşiktaş gibi. One love.